Bariyer,
Sınavlar bariyer, öğretmene bariyer. yedi bin üç yüz elli dört sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu kadim sorunumuz olan üç bin altı yüz ek göstergenin hayata geçmesi, uzun ve baş öğretmenlikte ücret ve artışı getirilmesi, kontenjan sınırlandırılmasının kaldırılması gibi öğretmenlerimizin bir kısım beklenti ve taleplerini karşılamış, ancak eğitim çalışanlarının sahadaki taleplerini karşılamaktan çok uzak kalmıştır. Gelinen noktada öğretmenlerimizin talep ve haklı beklentilerini karşılayacak somut bir adımın atılmamış olması, belirsizliğin eğitim çalışanları ve öğretmenlerimiz üzerinde oluşturduğu moral ve motivasyon kaybı yerinde ve gerekli düzenleme öneri ve çağrılarına duyarsız kalınması üzerine Eğitim Bir-Sen olarak bugün eylem kararı almış bulunmaktayız.
Kariyere evet, sınava hayır. Kariyere evet, sınava hayır. Kariyere evet, sınava hayır.
Mesleğin hak ettiği şekilde tanımlanması, sosyal zeminde öğretmenlerin itibarının, haklarının korunması ve arttırılması için meslek kanununda ivedi olarak değişikliklerin yapılarak hayata geçirilmesi gerektiğini bir defa daha buradan Şanlıurfa'dan hatırlatıyoruz. Sözleşmeli ve ücretli öğretmenlik gibi uygulamalar yerine kadrolu istihdamın esas alınmasını istiyoruz.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Öğretmenlerin mesleki ilerlemelerini sağlayacak bir şekilde kariyer basamaklarının sınav yerine öğretmenlikteki hizmet süresine dayalı olarak kurgulanmasının meslek kanunu iddiasının ispatı için şart olduğunu söylüyoruz. Eğitim Bir-Sen olarak hedefler ve gerçekler bağlamında her şeyi içinde barındıran bir kanun içeriğinin oluşmasının mümkün olduğunu, eğitim çalışanlarının itibarını hem yükseltmeye hem de korumaya garantör vasfı taşıyan hükümlerin elzem olduğuna inanıyoruz. Öğretmenin hak ve yetkilerini genişleten, ona destek olan bir içerikle öğretmenlik meslek kanunu konusundaki beklenti karşılanmalıdır. Eğitim Bir-Sen'in bu hususlar temelinde katkı ve destek sunacağını bu vesileyle bir kez daha temin ve teyit ediyor. Siyasi iradeyi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve Milli Eğitim Bakanlığı'nı meslek kanununda beklentileri karşılayan değişikliklerin ve dönüşümün bir an evvel hayata geçirilmesi konusunda adım atmaya çağırıyoruz.